ويعذبهم من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Bismillah. Ve cahidu fillahi ve Allah yolunda cihad edin. Cihad edin, cehd edin, çok çalışın. Hakka cihadi, hakkıyla çalışın. Allah yolunda bak, hem cihad edin de zaten çok çalışın manası var. Çok çalışın. Bir de ondan sonra hakka cihadihi, hakkıyla cihad edin. Huve Allah ictebakum. Allah sizi seçti. Allah sizi seçti. Arkadaşlar Mevlamızın bizlere ikramıdır Celle Celaluhu yani. Bizim bir şeye liyakatimiz yok, bir istihkakımız yok. Allah'ımız Celle Celaluhu fazlından, kereminden bizlere ikram ediyor. Ve mâ ceale ve Allah yapmadı aleykum sizin üzerinize fiddini dinde, fiddini dinde min harac. Bir zorluk yapmadı. Allah Celle Celaluhu takatınızın ötesinde bir şey emredip yasaklamadı size. Dinin bize emirleri, İslam'ın yani İslam'ın bize emirleri, İslam'ın şeriat-ı gırra-i Muhammediye'nin bize emirleri hep böyle takatımız nispetinde çok kolay şeylerdir. Mesela diyelim ki efendim elbisende bir yer kirlendi. Ne yaparsın? Yıkarsın. Yıkamanın usulü var. Usulüne göre yıkarsın, temizlenir o. Musa Aleyhisselam'ın şeriatında orayı kesip atıyordun. Puh. Fuh. Anladınız mı orayı? Ha, yıka temizle yok öyle, bitti. Yani o, orası temizlensin istiyorsan o kirlenen yeri kes at. Kapıyı yuttuk. <laughs> Kolaylığa bak. Ne yap? Ha, orada su var. Yıka. Gitsin. Ya işte. Çok kolay. Ben size kolay, sıkıntı yapmadım hiç. Kolay, çok kolay ettim size ben yani. İstese sıkabilir mi Mevla Teala? Sıkar. Bitti o kadar. Misal olarak söyleyeyim. Hani misal verdim ya biraz önce keseceksin, atacaksın diye. Allah Teala emretseydi. Diyelim ki beş tane cübben var. Bir tane cübben kirlendiyse dört tanesini atmak zorundasın. Emretse eder miydi? Kimse bir şey diyebilir mi? Bitti bu kadar yani. Böyle emrediyorum. Sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim, böyle emrediyorum. Ama öyle yapmadım Mevla Teala. Takatımız nispetinde tam kulum yık orayı yetsin yani. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Yani. Ve mâ ceale ve mâ ceale aleykum fi'd-dîni min harac. Dinde size bir zorluk yapmadı Allah Celle Celaluhu. Çok kolay etti böyle her şeyi. Ama insan kolaya alıştıkça zor geliyor. Kolay, ne kadar kolaya alışırsa bir üstüne geliyor, zor geliyor. Kolaya alıştıkça, kolaya alıştıkça zor geliyor. Yani kusura bakmayın hani anlayın. Baklava yemek insana ne gelir? Zor gelir ha. Zor gelir kardeşim. O kadar alışıyor ki insan böyle kolay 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 zor gelir. وَعَبَّرَ عَنِ الصَّلَاةِ بِالرُّكُوعِ وَالسُّجُودِ لِأَنَّهَا أَعْظَمُ أَرْكَانِ الصَّلَاةِ وَأَقْرَبُ مَا يَكُونُ الْعَبْدُ مِنْ رَبِّهِ وَهُوَ سَاجِدٌ. وَجَاهِدُوا فِي اللّٰهِ ve Allah yolunda cihad edin, hakka cihadihi, hakkıyla cihad edin. Huve Allah ictebakum, Allah sizi seçti. Ve mâ ceale ve mâ ceale ve yapmadı Allah aleykum sizin üzerinize fiddini din hususunda min harac bir sıkıntı, bir zorluk yapmadı.